Hanımlar beyler günaydın.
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 Bugün nasılsınız?
Çok iyiyiz. Enerjisi düşmüş herkesin herhalde düne göre.
Adım adım finale doğru gidiyoruz. İddialı olanlar var mı?
Tabii ki.
Ben alacağım bu hafta. Hayır ben de.
Haftalardır kolye yarışındayım. Bir türlü alamadım. Bugün ekstra 500 TL bütçem var. Eğer beni bozmazsa net bu hafta bende.
Ya nerede haftalardır kolye yarışındasın? Bir geçen hafta yaklaştın
Ondan önceki hafta da öyleydim. Ondan önceki hafta da öyleydim.
Genel olarak kolye yarışı yapıyoruz.
Galiba senin dördüncü sırada olman falan kolye yarışında olduğunu falan düşünüyorsun.
Aç bir bak istersen. Özde herhalde kabullenmek istemediği için sıralamayı karıştırmış. Bir haftalardır olan yarışa bakarsan anlarsın.
Ne kabullenmeyeceğim ya? Puanlar ortada yani.
Bir kere geçen hafta bir puanla ben kaybettim. Ne yarışından
Tamam, geçen hafta Cuma'ya
Aynen öyle.
bahsediyorsun?
kadar yine ben birinci olarak geliyorum neredeyse.
Önemli değil, sonuç önemli.
Erkeklerde iddialı olanlar var mı peki?
Kötü puan alsam da dün ben hala iddiamı sürdürüyorum. Daha 2 günümüz var. 2 günde çok şey değişir diyorum dış ses.
Birinci sırada kim var ki erkeklerde?
Ne demek? O nasıl bir soru ya?
Mehmet'in saat oynadığı haftada ben Şampiyonlar Ligi'ni oynarım. O yüzden her zaman iddiamı sürdürüyorum ve devam ettiriyorum. Adnan'ın hep arkasındayım. Yani Adnan nasıl öne geçiyor ona şaşırıyorum.
Sen cuma günü yine eşofmanla gelip batırırsın, merak etme.
Batıcan, acaba bugün hangi elinle ayakkabını getireceksin merak ediyorum.
Yani ya sağ ya sol. Bu seni şaşırtır mı?
Sen 4 haftadır devamlı birincide oynayan bir adama nasıl hala şaşırıyorsun?
Sana bakamıyorum. Biraz bu tarafa geçer misin?
Güneş gibi parlıyoruz, bakamazsın.
Haftanın 4. gününde konseptimiz neydi?
Lansmana gidiyoruz.
Reklam yüzü olduğunuz bir markanın lansmanına gidiyorsunuz. Bunun için bütçeniz tam olarak 500 TL. Rabia ve Batıcan ekstra bütçeyle yarışacaklar. Kadıköy'deki 2 saatlik alışveriş süreniz başladı.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyiz dış ses, sen nasılsın?
Bu hafta kolye almakta hala iddialı mısın Tuğçe?
Açıkçası dış ses, ben artık gerçekten ilk sıralardan sürekli geriye gelip 4 puanla kolye kaybetmekten çok sıkıldım. Ben gerçekten bu hafta inanın ki çok istiyorum. Kolye aldığım zaman zaten daha çok hırslanacağım. Daha çok böyle iddiamı daha fazla gösterebileceğimi düşünüyorum.
Batıcan'ın bütçe ödülü almasına ne diyorsun peki?
Tebrik ediyorum kendisine.
Evde bir adalet var. Adalet gayet güzel işliyor. Adaletin terazisi de kendim olduğunu düşünüyorum. Çünkü herkese iyi niyetimi gösterip objektif bir şekilde yaklaştığımı düşünüyorum. Bu birincisiydi. İkincisi aslında biraz kötüyüm. Dün Tuğçe ağladı. Gözyaşları adeta kalbime, yüreğime serpildi. Ve bugün ilk başta onun alışveriş yapmasına da izin vereceğim.
İzin vereceğim derken senden izin alan yok zaten.
Yani normalde vermeyecektim.
Bugün ve yarın ben ilk başlayacağım.
Normalde bu hafta gerçekten yapmayacaktım.
Hiç öyle bir şey yok.
Alışverişe hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
Haydi başlayalım.
Bugün nasılsınız bakalım?
Yani ben iyiyim. Biliyorsun hiçbir şekilde hiçbir zaman ben modumu düşürmem. Enerjim her zaman havandır.
Sen nasılsın Adnan?
Dün Özde'ye karşı iddiamda 11 puan fark attım. Arif benden öndeydi. Ali Nail benden öndeydi. Bir afralar tafralar dün yayın öncesinde merdivenlerdeyken siz fark ettiniz mi bilmiyorum da böyle bir av paf küf takılıyorlardı arkadaşlar. Dün puan farkı olarak hepsinin önüne geçince yüz ifadeleri beni inanılmaz mutlu etti. Ağzınıza balı çaldım ama o balı geri alması da yine bana düştü. Şu anda yine liderim. Özde'ye karşı iddiamda da liderim. Diğer durumda da liderim.
Süreniz çok Başladı biliyorsunuz değil mi?
Tamam, bugün ilk ondan başlıyoruz.
Evet.
<laughs> Bugün çok enerjik, Özde. Benim de aksine çok uykum var.
Olsun. Uykunu birazdan açacağız Ali Nail.
Biliyorum.
Çünkü bugün efsane bir konsept yaptık dış ses. Biz bir araba lansmanına gidiyoruz. Şöyle ki bir araba çıktı yeni ve biz de o arabayı zaten tasarlayan insanlarız. İkimizin kendi özel lansmanı.
Alışverişe kimden başlıyorsunuz peki?
İkimizin.
İkimiz de aynı yerden giyeceğiz galiba.
Bana özeniyor.
<laughs> Bugün bir tık daha maskülen olacağım.
Başlayalım o halde.
Başlayalım.
Kadıköy'de, aha, benim konseptime uygun bir şeyler var burada.
Aha şapka. Günaydın abi, yardım lazım mı?
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ben hallederim.
Olsun olsun, yardım edelim.
Bunlar ne tarafa? Bunlar buraya. Bunlar ne tarafa?
Şu renkleri de koyalım.
Ne tarafa bunlar?
Rabia, ben orada hemen bir bakayım.
Sen bak. Bu da buraya. Çok <laughs> benim işim bitti. Bu burayaymış, bu da buraya.
Şimdi renkli bir şey alayım diyorum Rabia. Ne diyorsun?
Olur. Çok yardım.
Şu kırmızı şapka ne kadar abi? Yapma abi, uygun bir şeyler de.
Rahat ol, bugün para bizde.
Sabah seftesi yapıyoruz.
Var değil mi dış ses? Hatta bir sayım yapalım.
40 lira veriyorum. Sabah seftesi hayırlı olsun.
Biraz sıkıntılı da yardımcı olur musun?
40 lira verdim sabah seftesi. Tamam 50 yap hadi. Alıyorum hemen.
Al hadi al, üzüldüm. Al. <laughs>
Sen burada para sayarken takım arkadaşın parçalarını almaya başladı bile.
Meriç al hadi. Al, al koy cebine, bakmıyorum hadi utan.
Aa. Abi al dedi ama sonradan kaçtı para. Ne oldu? Harçlığı vermedin.
Ben
Elini öpeyim. Nerede abi, neredesin? Şapkam nerede? Ver abi şapkamı da. Hemen gönder beni.
Şimdi de bir ben ve Arif'in yanındayız. Nasılsınız bakalım?
Bomba gibiyim ben.
Bomba gibiyiz. Bugün bomba gibiyiz. Dün biraz moral bozukluğu vardı ama ya aldığımız puanlardan ötürü bugün güne gayet güzel başladık ve bugün zirveye çıkacağız diyorum ya.
Daha doğrusu şöyle, benim moral motivasyonum düşük olduğu için bu kombinimi etkiledi. Şayet her özel hayattaki sorunu burada yaşarsak ben bu evde 9 ay kalamam. O yüzden hemen gittim, akşam dopingimi aldım, çikolatalı ekmeklerimi yedim, meyve sularımı içtim ve sabah bomba gibi başladım. Koşalım mı? Bugün sürekli koşalım.
Koşalım mı?
Hadi gidelim.
Bugün Yapalım.
Bir dakika. Konseptinizi anlatmadan nereye gidiyorsunuz?
Konsept. Önce sen anlat.
Benim konseptim dış ses, dünyaca ünlü bir takım firmasının marka yüzü oluyorum ve lansmanına katılıyorum.
Ben de fotojenik yüzümle bir fotoğraf makinesinin yeni çıkan son sürüm full artı full bir fotoğraf makinesinin modeliyim. Sonra makine çıkıyor, beni fotoğraf falan çekiyorlar. Tanıtımlarında yüz benim, billboardlarda ve televizyonlarda ben çıkıyorum. Daha sonra da lansman gününe gidiyorum bugün böyle.
Süreniz çoktan başladı.
Koşalım mı? Bugün hiç durmayalım. Vallahi Akşam yediğim kalorileri yakmam lazım.
koş.
Nasılsınız bugün?
Bugün yine bomba gibiyiz.
Mehmet çoğul konuşurken sen neden tekil konuşuyorsun Ceren?
Ben Mehmet'e biraz kırgınım dünden sonra.
Neden kırgınsın?
Çünkü çantamı almadığım zaman kamera karşısında göbek attı ve oh canıma değsin almadı.
Gibi şeyler söyledi.
Ben göbek atmadım.
Göbek attın. Bu ne göbek atmak bu?
Abi kimse benim zamanımdan çalamaz. Kusura bakmayın. Ben geldiğimde kızlar burada bana tecrübeliyim, tecrübeliyim diyor. Artık ben bir tecrübeliyim ve 2 saat vaktimiz varsa o 1 saat benim.
Mehmet, ben sana dün deri ceketi al diye yalvarırken sen deri ceketi almayıp düşük puan aldın.
Tamam.
Deri ceketi alıp beni dinleyip daha önce çıksaydık benim çantam da olacaktı orada.
Evet, doğru söylüyorsun. O yüzden bugün seni dinleyeceğim.
Evet o zaman alışverişe hemen hızlıca başlasak mı?
Dün dünde kaldı arkadaşlar. Bugüne dönüp konseptten bahsedelim isterseniz.
Şampuan lansmanına gidiyorum.
Takım arkadaşımla beraber şampuan lansmanına gidiyorum.
Nerede peki bu lansman?
İç mekan akşam.
İç mekan, evet iç mekan akşam.
Akşam.
Alışveriş başlasın o halde.
Hadi gel.
O zaman başlıyoruz.
Yarışmacılarımız alışverişe başlarken Tuğçe ilk kombiniyle karşılıyor bizi. Batıcan, Tuğçe'nin kombinini beğendin mi?
Vallahi dış ses.
Beğenmeyeceği için.
Sevemedim diye bir kelime var, bilir misin? Sevmeye çalıştım ama sevemedim. Yani ya ne alaka şimdi bu ceketle, içindeki deri, bu renklerle bilmiyorum ki.
Yalnız ben girdiğim zaman orada 3-4 tane daha ceket ayırdım. Tek tek deneyeceğim. Bu birincisi Batıcım. İkincisi lansmandaki olan zaten hanımefendiler bu şekilde giyinir. Bu da ikincisi.
Nasıl bir ayakkabı tercih edersin peki?
Genellikle topuklu ayakkabı tercih ederler ama gene çorap çizme tercih ederler.
Saçını ve makyajını düşündün mü?
Saç makyajı da sade bir makyaj yapmayı tercih ederler. Saçlarımız da kısa olduğu için ya dalgalı yaparım, kırık fön ya da düz fön tercih ederim de ses.
Kombininin fiyatlarını öğrenelim mi?
Tabii eteğimizin, deri görünümlü eteğimizin fiyatı 80 TL, gömleğimizin fiyatı 70 TL, ceketimizin fiyatı da 160 TL.